Teşekkürler. Burak Yılmaz bizimle birlikte. Hocam, bugünkü karşılaşma ile birlikte geldiğinizden beri deplasman oyununuz da gelişiyor ve puan ve puanlar alıyorsunuz ve her rakibe farklı bir taktikle sahada oluyorsunuz. Bugün hocam iki kez öne geçtiniz ama üstünlüğünüzü koruyamadınız. Bugün hocam maç planlarını yaparken Beşiktaş'ın zayıf yönlerini nasıl değerlendirdiniz ve bugün sahaya ne kadarı yansıdı?
Şimdi Beşiktaş'ın zayıf yönleri tabii ki de var. Ama Beşiktaş'ın bu taraftarıyla, bu atmosferde, bu stadıyla zayıf yönü olmuyor. Yeter ki oyuncular havasında olsun, gününde olsun. Ama çalıştığımız şeylere bakınca Beşiktaş'ın 3+1 oyun kurduğunu gördük. 3+1 oyun kurunca Ndidi'nin iki stoper arasına girip Orkun'un çünkü çok sorumluluk almak istediği için o artı 1'e biraz geç geldiğini gördük. Orası da boşalınca biz tamamen geçiş oynamaya karar verdik. Çünkü normalde bizim tarzımız birebir önde basmak ama bugün topu Beşiktaş'a bırakıp geçişlerle, kapacağımız toplarla geçişle beraber kesinlikle pozisyon bulacağımızı düşündük ki planlarımızın hepsi tuttu. Beşiktaş'ın bugün yapması gereken şey Fenerbahçe'nin puan kaybıyla bize 15-20 dakika saldıracağını biliyorduk. Hatta ekstra iştahlı olacağını, ekstra agresif olacağını biliyorduk. Bu 15-20 dakikayı top tutarak geçmek istedik ama istediğimiz gibi olmadı. Her ne kadar golü bulsak da topu tutamadık. Mutlaka baskı yedik. Ama maçı analiz edenler görmüştür ki ilk devreki geçişlerde çok başarılıydık final pasına kadar. Eğer final pasını yapabilseydik kesinlikle 2'yi bulurduk. 2'yi bulunca da farklı oyuncularla daha fazla geçiş yapabileceğimizi düşünüyorduk. Bence plan olarak %100 planımızın tuttuğunu söyleyebilirim. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Burada Beşiktaş'a karşı yukarıdaki takımların puan kaybetmesinden sonra iki kere öne geçip hatta attığımız golleri de yediğimiz golleri de konuşursak burada oyuncularımın önünde saygıyla eğilmek lazım. Çok oyuncu kaybettik bugün. 3 tane cezalımız var. Haftaya ligin en sert maçı Göztepe maçı. Sonra da Başakşehir maçı. Yani biz hedefler, hayaller hep var ama ayağımız yere basmalı. Farklı iki tarzımız var. Kendi oyunumuz diyebileceğimiz farklı iki tarzımız var. Deplasmanda ve içeride oynadığımız. Ama tabii ki de bunda analizin önemi çok büyük. Ben bugün için 2 puanı kaçırdığımızı düşünüyorum. Bunu yürekten söylüyorum. Ama Beşiktaş kötü mü oynadı? Hayır. Beşiktaş çok iyi oynadı. Çok pozisyonlara girdi. Ama ilk devre geçişleri biz iyi sonlandırabilseydik 2'yi 3'ü bulacaktık ve ondan sonra farklı bir maç konuşabilirdik. Planımızın hepsinin tuttuğu, oyuncularımın Hak ettiği en önemlisi bir puanı alıyoruz ve gidiyoruz. Mutluyuz. Çünkü burada böyle bir oyun, böyle bir planın hepsinin tutması özellikle Beşiktaş'a karşı bizi çok mutlu etti. Gelişiyoruz. Gelişirken de yarışıyoruz. Mutluyuz şehir olarak. İnşallah pazar günü Göztepe'ye karşı stadımızın dolu, aynı oyunumuza devam edip kazanmak istiyoruz.
Hocam, göreve geldiğinizden itibaren sizinle maç sonlarında yaptığımız hep flash röportajlarında hep temkinli konuşuyorsunuz. Bizim için öncelik ligde kalmak diyorsunuz ama devre arasına yaklaştığımızda son iki karşılaşma kaldı ve bugün aslında Gaziantep Futbol Kulübü kazansaydı 5. sırada olacaktı. Sizin için hocam devre arasında gelene kadarki süreçte düşündüğünüz yere yakın mısınız?
Kesinlikle yakınız. Çok daha fazlasını aldık. Çok mutluyum ama şimdi konuşulan şeyler Avrupa, konuşulan şeyler Konferans Ligi, işte ayaklarımızın yere basması lazım. Çünkü burada bir konferans ligine gitmek, işte Avrupa'ya gitmek, çok geniş bir kadro, bütçelerin çok arttığı, işte biz en düşük bütçeli takımlardan bir tanesiyiz. Hatta başkanıma şunu söylemek isterim, Allah razı olsun. Sıkıntılı süreçlerde maaşlarını ödemeye çalışan şehrin büyükleri, şehrin emekçileri hep beraber bizi destekleyen. O yüzden şehir buna hazır mı? Takımımız buna hazır mı? Bunları konuşmamız lazım. Yani ben bugün burada biz Avrupa'yı düşünüyoruz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz gibi büyük laflar edebilirim. Çok da normal gidişatımızdan dolayı ama ben yaşıyorum Gaziantep şehrini, ben yaşıyorum oyuncularımı. O yüzden bizler hazır mıyız, değil miyiz? Bunları hep beraber 2 hafta sonra oturup büyüklerimizle, küçüklerimizle, ekibimizle, oyuncularımızla bakmak lazım. Ve şunu da söyledim. 3 senedir son haftalarda ligde kalan bir Gaziantepspor'un hedefi kümede kalmak olmalıdır. Yavaş yavaş, step by step mutlaka hedeflerimizi büyüteceğiz. Ama her zaman gerçekçi hedefler peşinde koşmamız lazım.
Yani şöyle, öncelikle her iki takımın da ayağına sağlık. Güzel bir mücadele izlettiğimizi düşünüyorum futbol severlere. Centilmence, kavgasız bir maç oldu. Bizim adımıza şöyle, ileri hücumu tabii ki ne olursa olsun büyük bir kulübe karşı oynuyoruz. Büyük bir camiaya karşı oynuyoruz. Türkiye'nin 4 büyük takımından bir tanesi. Bugün burada berabere kalmamız bir açıdan aslında iki sefer öne geçip berabere kalmak bizim açımızdan bir nevi kötü oldu. Ama diğer taraftan baktığımda bütün takım arkadaşlarım, herkes, hocamız, camiamız, taraftarlarımız yukarıda. Hep bir olduk yani. Mücadele gösterdik sahada, bir karakter gösterdik ve kendi oyunumuzu oynamaya çalıştık. Biz futbol severlerin takdirine sığınıyorum. Futbol oynamaya çalışan bir takımız. Kaliteli ayaklarımız var, kaliteli bir hocamız var, kaliteli bir camiayız. O yüzden maçtan önce de hafta içi çok iyi çalıştık aslında Beşiktaş'ın zayıf yönlerine. Bazılarını gerçekleştirebildik, bazılarını gerçekleştiremedik.
Bunlardan ders çıkartıp önümüzdeki hafta Göztepe maçıyla beraber tekrardan bir direnişe geçeceğiz. Yukarıya tırmanmaya çalışacağız. Bizim açımızdan Beşiktaş'ı aşağımızda tutmamız bir nevi iyi oldu rakiplerimiz puan kaybettiğinde.
Zafer, belki bir kalecinin istemeyeceği bir pozisyonla kalende gol gördün ama bugün buradan alınan bir puanda önemli bir katkın var ki kalene gelen 11 şutta kurtarış yaptın. Gerçekten kariyer rekorunu kırdın bugün. Neler söylersin kendi performansın için? Hata yaptıktan sonra da maçın içerisinde kalmak, düşmemek de çok önemliydi.
Yani sizin de dediğiniz gibi en önemli şey futbolda, yani futbol bir hata oyunu. Herkes hata yapabilir, ben de hata yapabilirim ama sadece farklı olan şey bir kaleci hata yapınca telafisi olmuyor maalesef. Kaleciliğin de bu nankör tarafı, aslında güzel de tarafı. Her hatamızdan ders çıkarmaya çalışıyoruz. Yani söyleyeceğim şey aslında hata yaptıktan sonra tekrardan sıfırdan başlamak zorundayım. Çünkü 90 dakika bir maç oynuyoruz. Ne getireceğini bugün gördüğümüz gibi bilemeyiz yani. Belki 2-1 kazanabilirdik de. Bunda çok önemli bir rol oynayabiliriz. Yani maç 90 dakika olduğu için her an atak gelebilir. Belki maçın yıldızı olabilirsin. Belki bir tane daha hata yapabilirsin ama önemli olan yılmamak, düşmemek. Ben de bir profesyonel futbolcunun bence bu mentalitede olmasını savunanlardanım. Ne kadar hata yaparsa yapsın, bir sonrakinde daha iyisini yapmaya çalışacak. Benim mentalitemde de bu şekilde yani.
Tabii şunu söylemek istiyorum. Geçiş oyunları, geçişler bugün bizim için de önemliydi. İyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Aslında biz plana sadık kaldık. Bazı pozisyonlarda belki biraz fazla cömerttik. Bazı pozisyonları daha iyi değerlendirebilirdik. Tabii büyük bir takıma karşı oynadık. Galip gelebileceğimiz bir maç oynadık aslında. Bizim için de biraz hayal kırıklığı oldu ama bir puan aldık. Tabii önümüzdeki maça en iyi şekilde hazırlanmamız lazım bundan sonra. Tabii buraya adaptasyon sürecin biraz zaman aldığını söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'de gerçekten fiziksel olarak iyi olmanız gerekiyor. Geçiş oyunlarının daha fazla olduğu için o yüzden biraz fiziksel olarak iyi durumda olmanız lazım ama Allah'a şükür zaman da alsa iyi adapte olduğumuzu düşünüyorum. Tabii aslında biz gol attıktan sonra öğrenmemiz gereken şey o golü korumak, skoru korumak ama maalesef bunu başaramadık. Hatta 1-1'den sonra 2-1'den sonra da bunu başarabilirdik. Bugün öğrenmemiz gereken, çıkarmamız gereken ders ise öne geçtiğimiz maçta o skoru korumaktır bence. Çünkü burada kolay değil öne geçmek.